بسم الله الرحمن الرحيم.
Silsile arkadaşlar, silsile tekfiri bidattır. Silsile tekfiri kelimesini ilk kullanan kişi Vasıl bin Ata'nın öncülüğünü yaptığı Mütezile mezhebinin Bağdat kadısıdır. İlk defa bunlar silsile tekfiri kelimesini kullanmışlardır. Normalde Kur'an ve sünnette silsile tekfiri veya tekfiri teselsül veya tekfiru silsile falan asla böyle bir kelime geçmez. Bu sonradan uydurulmuş bir kelimedir. Türkçe'ye çevirecek olursak zincir tekfiri, yani zincirleme. Kafire kafir demen kafirdir, ona kafir demen kafirdir, ona kafir demen kafirdir, ona kafir demen kafirdir, ona kafir demen kafirdir. İlahir. Böyle uzar gider. Bu meseleye silsile tekfiri deniyor ve bu aslen bidat olan bir tekfirdir. Peki hangi konularda kafire kafir demeyen kafirdir? Hangi konularda kafire kafir demeyen kafir değildir? Bizim aslında bu soruya cevap vermemiz lazım. Silsile tekfiri diye bir soruya cevap vermemiz doğru olmaz. Çünkü alimlerin kitaplarında böyle bir bab başlığı yok. Mesela Buhari'de silsile tekfiri diye bir başlık yok. Veya atıyorum alimlerin kitaplarında silsile tekfiri diye bir başlık yok. Hani nasıl bir başlık var arkadaşlar? Kafire kafir demeyen kafir midir şeklinde başlıklar vardır. İki çeşit var arkadaşlar. Birincisinde kafire kafir demeyen kafir olur. İkincisinde kafire kafir demeyen kafir olmaz. Bunu kısaca açıklayarak bu silsile tekfir meselesindeki karmaşıklığı inşallah giderelim. En baştan da şunu söyleyelim arkadaşlar. Birçok videomuzda da belirtiyoruz. Mesela biz diyoruz ya tekfir mesela veya kafir falan. Bunu şöyle anlamayın. Ben elime belediye megafonunu alayım, çıkım sokağa, önüme gelen herkese kafir diyeyim. Böyle anlamayın. Yani karşındaki adamın işlediği küfürden dolayı kafir olduğunu sen bil, kalbinle buna itikad et. Bunu ona söylemesen de olur. O sana sormadığı veya sana bunu dayatmadığı müddetçe. Şimdi konumuza geri dönelim. Bu konu şöyledir arkadaşlar. Kur'an ve sünnette geçen nas olan bir küfrü işleyen adam kafirdir. Birinci adam kafirdir. Kur'an ve sünnette geçen bir fiili işleyen adam. Bu adama kafir demeyen bir kişi Kur'an ve sünnette geçen, yani Allah'ın ve Resulünün küfür dediği bir fiili işleyen kişiye kafir demediği için ikinci adam da kafirdir. İkinci adama biz azir diyoruz. Azir. Azir özürlü görendir. Yani şirk işleyen kişiyi cehaletinden dolayı özürlü gören kişiye azir denir. Mesela bir adam puta taptı. Ben Müslümanım diyor. Böyle de sakalı var. Gidiyor bir mezara. Diyor ki işte ey telli baba, ey güllü baba, ey kıllı baba, bana Allah'ın izniyle şunu ver, Allah'ın izniyle bana şifa ver, Allah'ın izniyle bana şunu ver falan diyor mesela. Bu adam mesela bu mezarı kendine put edindi ve bundan yardım isteyerek şirke düştü değil mi? Kur'an bunun ayetleriyle doludur. Onlar putları kendi aralarına, Allah'la kendi aralarına koyarlardı ve put edindikleri şeylerdi. Bu adam şirk ameli işledi. Bu adam müşriktir, birinci adam. İkinci adam bu adamın şirkini gördüğü zaman bu adamı tekfir etmekle yükümlüdür.
Bu adamı tekfir ettin mi? Bu arada tekfir dediğim yani Allah belanı versin kafir falan değil yani. Bu iş küfürdür, sen de kafir oldun. Yani bununla itikad edeceksin. İlla ona söylemene gerek yok. Televizyonda izlesen de olur veya ne bileyim herhangi bir yerde canlı şahit olsan da. Benim anlatmak istediğimi doğru anlayın inşallah. Bu küfür ameli işleyen adama kafir demeyen kişi nas ile sabit olmuş bir küfrü tekfir etmediği için bu adam ikinci kişi de kafir olur arkadaşlar. Azir kişisi yani ikinci kişi de kafir olur. Veya başka bir örnek verelim. Bir adam Müslümandı diyelim, sonra ateist oldu. Dedi ki ben artık ateistim. Bu ateist olan adam kafir oldu. Bu ateist olan adama Müslüman diyen adam da kafir oldu. 3, 4, 5, 6 yani bu zincirleme, bu silsilenin arkası arkadaşlar vaka açıldıkça ilerler. Zincir bu şekilde ilerler. Vaka açıldıkça. Mesela bir adam kafir oldu ve Ahmet de ona kafir demiyor. Ben bu adamların vakasını bilmediğim için bunlara kafir demedim diye kafir olmam. Ama ben vakayı bilsem, desem ki aa bak bu ateist oldu. Ahmet de bu ateiste Müslüman diyor. Ahmet sen kafirsin demezsem ben de kafir olurum arkadaşlar. Aynı şekilde dördüncü kişi de bizim vakamızı bilirse dördüncü kişi de kafir olur. Bu böyle gider. Konu açıldıkça devam eder. Ama konu açılmadığı müddetçe arkadaşlar bir adamın küfrünü bilmediğin müddetçe birinci kişi kafir olur. İkinci kişi onu özürlü gördüğü için kafir olur. Eğer onun vakasını biliyorsa, vakasını bilmiyorsa o da kafir değildir. Vakasını bilmiyor sonuçta. Adam büyücü mü, sihirbaz mı, müneccim mi? Açıp kalbini mi baksın? Vakasını bilmiyorsa o da kafir değil ama vakasını biliyorsa eğer o adam kafir olur. Ama 3, 4, 5, 6, 7 yani şirk işleyen müşrikten, failden sonraki azirin devamındaki 3, 4, 5 bunlar hepsi konu açıldıkça gerçekleşen tekfirlerdir. Konu açık olmadıkça asla bu gerçekleşmez. Silsile tekfiri dediğimiz şey bidattir. Bu kelimeyi kullanmak bidattir. Kullanılması gereken doğru tabir kafire kafir demeyen kafir midir kaidesidir. Bununla alakalı alimlerin kitapları bab başlıklarıyla doldur arkadaşlar. Muayyen meselelere gelecek olursak burada açıklılık kapalılık durumu söz konusudur. Eğer vaka ikinci kişiye açılmışsa birinci kişinin tekfiri, birinci kişiyi tekfir etmediği için ikinci kişi kafir olur. Eğer üçüncü kişiye ikinci kişinin vakası birinci kişiden dolayı açılmışsa üçüncü kişi de kafir olur. Dördüncü kişiye üçüncü kişinin vakası ikinci kişiden dolayı açılmışsa dört de kafir olur. Bu böyle gider. Ama vaka kapalıysa, bilmiyorsa ki kimse kimsenin küfrünü bilmek zorunda değil yani. Benim işim gücüm var, oturacağım Ahmet'i Mehmet'i mi takip edeceğim? Öyle değil mi? Dediğimiz gibi bir kişinin kafir olduğunu bilmek için de böyle borazanla kafir zındık diye bağırmana gerek yok. Onun kafir olduğuna itikad et. Budur yani bizim bahsettiğimiz tekfir budur. Burada ince bir husus var. Genelde insanların atladığı bir husus var. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Silsile tekfirinde söz konusu olan şey birinci kişi midir yoksa diğer kişiler midir? Bu ince ayrıntıyı bugün insanlar tevhid ehli kaçırdığı için silsile tekfiri konusunda böyle kafalar Allah bullah oluyor. Kafalar perperişan oluyor yani. Bu meseleyi tam kavrayamadıkları için, fehmedemedikleri için.
Mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam hani diyor ya teftariku ümmeti ala selasine ve seb'une milleten. Yani ümmetim fırkalara bölünecektir. 70 küsur fırkaya bölünecektir. Başka rivayette 73 fırkaya bölünecektir. Sahabeler ya Resulallah bu 70 fırka nedir diye sormuyor. وَمَنْ hiye ya Resulallah diyorlar. Yani kurtulan hangisidir diyorlar. Bak Peygamber 70 küsur tane fırka söyledi. Sahabe 70 tanesinin peşine düşmedi. Kurtulanı sordu. İşte bu sahabenin fehmidir. Sahabe direkt sonuca odaklanır. Sahabe fehmi böyledir. İşte herkeste de bu fehim olmadığı için bu meselede zorlanıyorlar. Şimdi arkadaşlar kafire kafir demeyen meselesinde birinci kişi hakkında konuşuyorsak arkadaşlar, mesela birinci kişi Allah'a küfür etti değil mi? Adam Allah'a sövdü. Bu adam kafirdir. İsterse 5, 6, 7, 58, 1000, 3000, 7 trilyon sayı fark etmiyor. Bu adama birinci kişiye kafir demeyen bütün kainat kafirdir. Eğer buna kafir demiyorlarsa. Ama adam bir küfür ameli işledi. Az önce uzun uzun anlattık ya. Mesela sarı çizmeli Mehmet Ağa bir küfür işledi. Sarı çizmeli Mehmet Ağa işlediği küfründen dolayı kafir. Çünkü cehalet mazeret değil. Sarı çizmeli Mehmet Ağa'yı cehaletinden dolayı tekfir etmeyen adam bu da kafir. Ama 3, 4, 5, 6, 7, 8, 15, 20 bunlar konu açıldıkça, konu kendilerine açıldıkça meseleye göre kafir olurlar veya olmazlar. Ki dediğimiz gibi kimse kimsenin kafir olup olmadığını da takip etmek zorunda değildir. Silsile kelimesi bidat bir kelimedir. Peygamberlerin veya Kur'an'ın veya sahabelerin kullanmadığı bir kelimedir. Asıl kullanmamız gereken tabir kafire kafir demeyen kafir midir tabiri olması lazım. Genelde bu tabir kullanılmıştır. Ve dediğimiz gibi bu eğer üzerinde bir nas olan bir şeyse kıyamete kadar kim olursa olsun kafir olur. Ama üzerinde nas olmayan muayyen bir şahıssa mesele açıldıkça bu şekilde ilerler. Son olarak tekrar söylüyorum arkadaşlar. Birinci kişi cehalet mazeret olmadığından dolayı, Allah şirki affetmeyeceğinden dolayı birinci kişi müşriktir. İkinci kişi de cehalet büyük şirkte mazeret olmadığı için Allah Azze ve Celle müşriye müşrik, kafire de kafir diye hitap ettiği için ve ehl-i sünnet vel cemaat cehaletin mazeret olmadığına dair İbn Ebu Butayn, Ebu Hüseyin el-Malati gibi alimler bunda icma naklediyorlar. Cehalet mazeret olmadığı için ikinci kişi yani azir kişisi de kafir olur. Çünkü azir kişisi yani cehaleti özür gören ikinci kişi kafire kafir demeyerek Allah'ın bahsettiği o söz konusu X küfrü işleyen adama kafir demeyerek ayeti yalanlamış oluyor dolaylı olarak. O yüzden azir kişisi de dinden çıkar. Ancak diğerleri konu açıldıkça devam eder. Silsile kelimesi de, silsile tekfiri kelimesi de bidattir. Doğru olan tabir kafire kafir demen kafir midir tabiridir. Alimlerin kitaplarını okursanız bunlarla alakalı onlarca, yüzlerce, binlerce nakil görürsünüz. Bu konu kısaca böyledir. En doğrusunu Allah bilir.